Merhaba. Yılbaşı çiçeği bir tanesinin açmasını beklerken beklediğimiz kerata buydu. Bakın. Bu 1, 2, 3, 4, 5 tane oldular. Evet. Yılbaşı çiçekleri böyle açıyor. Sanırım hepsinin açtığı bir anı yakalayabileceğim. Cam kenarındakini unutmayalım. Bakalım, bakalım. Evet. Burada da daha küçükler var. Bir tane kerata var burada açan. Bakın. Evet, evet, evet. Evet. Bu küçük bir saksıda. Evet. Tekrar bu analık yılbaşı çiçeğinin gövdesini yeniden diktiğim. Bu grubun çoğunu köklendirmeden diktim. Bakalım tutacaklar mı? Şu ana kadar iyiler. Muşusuz olmaz. Bu mini mini birler. Bakın yeni yeni küçük küçük yaprak vermeye başladılar. Ama tabii bir yaprak vermeleri ne kadar zaman aldı? Mayıs desek evet. 6-7 ay. Tek yapraktan 3 yaprağa çıkanı da görelim. Evet. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi günler.